Sultan Tuğrul'un fermanı ile istediğinizden daha fazlasını alacaksınız.
İnşallah kurduğun tertip işe yarayacak kardeşim.
Şimdi küffarın şer meydanını koç yiğide er meydanı etme vaktidir.
Bundan gayrı yaptıklarından Selçuklu Devleti mesul değildir.
Sevilen karakter Alpakut yeni bölümde annesine kavuşabilecek mi? Alpakut diziye veda mı ediyor? Liparit kardeşler Akça Hatun'u mu kaçıracak? Tüm merak edilenler bu videoda sizlerle olacak. Detaylardan hemen önce Alpakut'u çok sevenler, Alpakut annesine kavuşsun diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Yeni bölümlerde Liparit kardeşler artık çıkmaza girecek. Bu da Alparslan'ın en büyük zaafı olan Akça Hatun'un başını belaya sokacak. İşte tam da bu durum Alparslan'a vurulacak en büyük darbe diye düşünen Ivan işleri karıştıracak. Çünkü Akça Hatun'u kaçırarak büyük bir işe imza atmış olacak. Bu da Alparslan'ı gerçekten Liparit kardeşlere karşı büyük bir düşmanlık sergilemesine neden olacak. Ama Dukas'ın ölmemiş olması hem Diyojen'in hem Kekaomenos'un hem de Liparit kardeşlerin işlerini tamamıyla bozacak yeni bölümde. Bu da Alparslan'ın yeni bir plan yapmasına, Kekaomenos'un artık diziden ayrılmasına kadar giden yolun açılmasına neden olacak. Çok yakında herkesin beklemiş olduğu Akça Hatun ile Alparslan arasındaki evliliğin de gerçekleşeceğini sizlere söylemek istiyorum. Ama öncesinde dediğim gibi Akça Hatun'un başı beladan belaya girecektir Alparslan'ın zora girmesi için. Senaristler bizleri bu durumlarda heyecanlandırmak için en büyük tercih ettiği sebeplerden bir tanesi de bu olacak. Gelecek bölümlerle ilgili detaylara yer vermeye devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.